Bir nükte-i mühimme ve bir sırr-ı ehem. Şu ayet-i acibe, insanın câmiiyet-i istidadı cihetiyle mazhar olduğu bütün kemalat-ı ilmiye ve terakkiyat-ı fenniye ve havarık-ı sun'iyeyi talim-i esma ünvanı ile ifade ve tabir etmekte şöyle latif bir remz-i ulvi var ki, her bir kemalin, her bir ilmin, her bir terakkiyatın, her bir fennin bir hakikat-ı âliyesi var ki, o hakikat bir ism-i ilahiye dayanıyor. Pek çok perdeleri ve mütenevvi tecelliyatı ve muhtelif daireleri bulunan o isme dayanmakla o fen, o kemalat, o sanat kemalini bulur, hakikat olur. Yoksa yarım yamalak bir surette nakıs bir gölgedir. Mesela hendese bir fendir. Onun hakikati ve noktayı müntehası Cenab-ı Hakk'ın ismi adl ve mukaddirine yetişip hendese aynesinde o ismin hakimane cilvelerini haşmetiyle müşahede etmektir. Mesela tıp bir fendir, hem bir sanattır. Onun da nihayeti ve hakikati Hakim-i Mutlak'ın Şafi ismine dayanıp eczahane-i kübrası olan ruh-i zeminde rahimane cilvelerini edviyelerde görmekle tıp kemalatını bulur, hakikat olur. Mesela hakikat-ı mevcudattan bahseden hikmetül eşya, Cenab-ı Hakk'ın Celle Celaluhu ismi Hakîminin tecelliyat-ı kübrasını müdebbirane, mürebbiyane eşyada, menfaatlarında ve maslahatlarında görmekle ve o isme yetişmekle ve ona dayanmakla şu hikmet hikmet olabilir, yoksa ya hurafata inkılap eder ve malayaniyat olur veya felsefe-i tabiiye misillü dalalete yol açar. İşte sana üç misal, sair kemalat ve fünunu bu üç misale kıyas et. İşte Kur'an-ı Hakim şu ayetle beşeri şimdiki terakkiyatında pek çok geri kaldığı en yüksek noktalara, en ileri hududa, en nihayet mertebelere arkasına dest-i teşviki vurup parmağıyla o mertebeleri göstererek haydi arş ileri diyor. Bu ayetin hazine-i uzmasından şimdilik bu cevherle iktifa ederek o kapıyı kapıyoruz. Hem mesela Hatem-i Divan-ı Nübüvvet ve bütün enbiyanın mucizeleri, onun davayı risaletine bir tek mucize hükmünde olan enbiyanın serveri ve şu kainatın mabihil iftiharı ve Hazreti Adem'e aleyhisselam icmalen talim olunan bütün esmanın bütün meratibiyle tafsilen mazharı aleyhissalatu vesselam yukarıya celal ile parmağını kaldırmakla şakkı kamer eden ve aşağıya cemal ile indirmekle yine 10 parmağından Kevser gibi su akıtan ve bin mucizat ile musaddak ve müeyyet olan Muhammed Aleyhissalatu vesselam'ın mucize-i kübrası olan Kur'an-ı Hakîm'in vücuh-u icazının en parlaklarından olan hak ve hakikate dair beyanatındaki cezalet, ifadesindeki belagat, maanisindeki camiiyet, üsluplarındaki ulviyet ve halaveti ifade eden قُلْ لَئِنِ اجْتَمَعَتِ الْاِنْسُ وَالْجِنُّ عَلَى أَنْ يَأْتُوا بِمِثْلِ هَذَا الْقُرْآنِ لَا يَأْتُونَ بِمِثْلِهِ وَلَوْ كَانَ بَعْضُهُمْ لِبَعْضٍ ظَهِيرًا gibi çok ayat-ı beyinatla ins-ü cinnin enzarını şu mucize-i ebediyenin vücuh-u icazından en zahir ve en parlak veçhine çeviriyor. Bütün ins-ü cinnin damarlarına dokunduruyor. Dostlarının şevklerini, düşmanlarının inadını tahrik edip, azim bir teşvik ile, şiddetli bir tergib ile dost ve düşmanları onu tanzire ve taklide, yani nazirini yapmak ve kelamını ona benzetmek için sevk ediyor. Hem öyle bir surette o mucizeyi nazargâh-ı enama koyuyor, güya insanın bu dünyaya gelişinden gaye-i yeganesi, o mucizeyi hedef ve düstur ittihaz edip, ona bakarak netice-i hilkat-ı insaniyeye bilerek yürümektir. Elhasıl, sair enbiya aleyhisselamın mucizatları birer havarık-ı sanata işaret ediyor ve Hazreti Adem aleyhisselamın mucizesi ise esasat-ı sanat ile beraber ulûm ve fünunun havarık ve kemalatının fihristesini bir suret-i icmalide işaret ediyor ve teşvik ediyor. Ama mucize-i kübra-i Ahmediyye aleyhissalatu vesselam olan Kur'an-ı Mucizül Beyan ise talim-i esmanın hakikatına mufassalan mazhariyetini, hak ve hakikat olan ulûm ve fünunun doğru hedeflerini ve dünyevi uhrevi kemalatı ve saadatı vazıhan gösteriyor. Hem pek çok azim teşvikatla beşeri onlara sevk ediyor. Hem öyle bir tarzda sevk eder, teşvik eder ki o tarz ile şöyle anlattırıyor. Ey insan! Şu kainattan maksadı âlâ, tezahür-ü rububiyete karşı ubudiyeti külliye-i insaniyedir ve insanın gaye-i aksası o ubudiyete ulûm ve kemalat ile yetişmektir. Hem öyle bir surette ifade ediyor ki, o ifade ile şöyle işaret eder ki, elbette nev-i beşer ahir vakitte ulûm ve fünuna dökülecektir. Bütün kuvvetini ilimden alacaktır. Hüküm ve kuvvet ise ilmin eline geçecektir. Hem o Kur'an-ı Mucizül Beyan, cezalet ve belagat-ı Kur'aniyeyi mükerreren ileri sürdüğünden remzen anlattırıyor ki, Ulûm ve fünunun en parlağı olan belagat ve cezalet, bütün envâiyle ahir zamanda en mergub bir suret alacaktır. Hatta insanlar kendi fikirlerini birbirlerine kabul ettirmek ve hükümlerini birbirine icra ettirmek için en keskin silahını cezalet-i beyandan ve en mukavemetsuz kuvvetini belagat-ı edadan alacaktır. Elhasıl, Kur'an'ın ekser ayetleri her biri birer hazine-i kemalatın anahtarı ve birer define-i ilmin miftahıdır. Eğer istersen Kur'an'ın semavatına ve ayatının nücumlarına yetişesin, geçmiş olan 20 adet sözleri, haşiye 1. Belki 33 adet sözleri, 33 adet mektupları, 31 lem'aları, 13 şuaları, 120 basamaklı bir merdivendir. 20 basamaklı bir merdiven yaparak çık, onunla gör ki Kur'an ne kadar parlak bir güneştir, hakaik-i ilahiyeye ve hakaik-i mümkinat üstüne nasıl safi bir nur serpiyor ve parlak bir ziya neşrediyor, bak. Netice, madem enbiyaya dair olan ayetler, şimdiki terakkiyat-ı beşeriyenin harikalarına birer nevi işaretle beraber, daha ilerideki hududunu çiziyor gibi bir tarzı ifadesi var. Ve madem her bir ayetin müteaddit manalara delaleti muhakkaktır, belki müttefakun aleyhtir ve madem enbiyaya ittiba etmek ve iktida etmeye dair evamir-i mutlaka var, öyleyse şu geçmiş ayetlerin maani sarihalarına delaletle beraber sanat ve fünun-u beşeriyenin mühimlerine işari bir tarzda delalet hem teşvik ediliyor denilebilir. İki mühim suale karşı iki mühim cevap. Birincisi, eğer desen, madem Kur'an beşer için nazil olmuştur, neden beşerin nazarında en mühim olan medeniyet harikalarını tasrih etmiyor? Yalnız gizli bir remz ile, hafi bir ima ile, hafif bir işaretle, zayıf bir ihtar ile iktifa ediyor. El cevap: Çünkü medeniyet-i beşeriye harikalarının hakları bahs-i Kur'ânî'de o kadar olabilir. Zira Kur'an'ın vazife-i asliyesi daire-i rububiyetin kemalat ve şuunatını ve daire-i ubudiyetin vezaif ve ahvalini talim etmektir. Öyleyse şu havarik-i beşeriyenin o iki dairede hakları yalnız bir zayıf remz, bir hafif işaret ancak düşer. Çünkü onlar daire-i rububiyetten haklarını isteseler, o vakit pek az hak alabilirler. Mesela tayyare-i beşer Kur'an'a dese, haşiye 2, Şu ciddi meseleyi yazarken ihtiyarsız olarak kalemim üslubunu şu latif latifeye çevirdi. Ben de kalemimi serbest bıraktım. Ümit ederim ki üslubun latifeliği meselenin ciddiyetine halel vermesin. Bana bir hakkı kelam ver, ayatında bir mevki ver. Elbette o daire-i rububiyetin tayyareleri olan seyyarat, arz, kamer, Kur'an namına diyecekler: Burada cirmin kadar bir mevki alabilirsin. Eğer beşerin tahtel bahirleri ayat-ı Kur'aniye'den mevki isteseler, o dairenin tahtel bahirleri, yani bahri muhit-i havaide ve esir denizinde yüzen zemin ve yıldızlar ona diyecekler: Yanımızda senin yerin görünmeyecek derecede azdır. Eğer elektriğin parlak yıldız misal lambaları hakkı kelam isteyerek ayetlere girmek isteseler, o dairenin elektrik lambaları olan şimşekler, şahaplar ve gökyüzünü zinetlendiren yıldızlar ve misbahlar diyecekler: Işığın nispetinde bahis ve beyana girebilirsin. Eğer havarik-ı medeniyet, dekaik-ı sanat cihetinde haklarını isterlerse ve ayetlerden makam talep ederlerse, o vakit bir tek sinek onlara susunuz diyecek. Benim bir kanadım kadar hakkınız yoktur. Zira sizlerdeki beşerin cüz'i ihtiyarıyla kesbedilen bütün ince sanatlar ve bütün nazik cihazlar toplansa, benim küçücük vücudumdaki ince sanat ve nazenin cihazlar kadar acip olamaz. İnnellezîne ted'ûne min dûnillâhi len yehlukû zübâben velev ictema'û leh ila ahir ayeti sizi susturur. Eğer o harikalar daire-i ubudiyete gidip o daireden haklarını isterlerse, o zaman o daireden şöyle bir cevap alırlar ki, sizin münasebetiniz bizimle pek azdır ve dairemize kolay giremezsiniz. Çünkü programımız budur ki, dünya bir misafirhanedir. İnsan ise onda az duracaktır ve vazifesi çok bir misafirdir ve kısa bir ömürde hayat-ı ebediyeye lazım olan levazımatı tedarik etmekle mükelleftir. En ehem ve en elzem işler takdim edilecektir. Halbuki siz ekseriyet itibariyle şu fani dünyayı bir makarr-ı ebedi noktayı nazarında ve gaflet perdesi altında dünyaperestlik hissiyle işlenmiş bir suret sizde görülüyor. Öyleyse hakperestlik ve ahireti düşünmeklik esasları üzerine müesses olan ubudiyetten hisseniz pek azdır Lakin eğer kıymettar bir ibadet olan sırf menfaat-ı ibadullah için ve menafi umumiye ve istirahat-ı âmmeye ve hayat-ı içtimaiyenin kemaline hizmet eden ve elbette ekaliyet teşkil eden muhterem sanatkârlar ve mülhem keşşaflar arkanızda ve içinizde varsa, o hassas zatlara şu remz ve işaret-i Kur'aniye saye teşvik ve sanatlarını takdir etmek için elhak kâfi ve vafidir. İkinci suale cevap. Eğer desen, şimdi şu tahkikattan sonra şüphem kalmadı ve tasdik ettim ki, Kur'an'da sair hakaikle beraber medeniyet-i hazıranın harikalarına ve belki daha ilerisine işaret ve remz vardır. Dünyevi ve uhrevi saadet-i beşere lazım olan her şey, değeri nispetinde içinde bulunur. Fakat niçin Kur'an onları sarahatle zikretmiyor? Ta muannit kâfirler dahi tasdika mecbur olsunlar, kalbimiz de rahat olsun. El cevap: Din bir imtihandır. Teklif-i ilahi bir tecrübedir. Ta ervah-ı âliye ile ervah-ı safile müsabaka meydanında birbirinden ayrılsın. Nasıl ki bir madene ateş veriliyor, ta elmasla kömür, altınla toprak birbirinden ayrılsın. Öyle de bu dar imtihanda olan teklifat-ı ilahiye bir iptiladır ve bir müsabakaya sevktir ki, istidad-ı beşer madeninde olan cevahir-i âliye ile mevadd-ı süfliye birbirinden tefrik edilsin. Madem Kur'an bu dar-ı imtihanda bir tecrübe suretinde, bir müsabaka meydanında beşerin tekemmülü için nazil olmuştur. Elbette şu dünyevi ve herkese görünecek umuru gaybiye-i istikbaliyeye yalnız işaret edecek ve hüccetini ispat edecek derecede akla kapı açacak. Eğer sarahaten zikretse sırrı teklif bozulur, adeta gökyüzündeki yıldızlarla vazıhan la ilahe illallah yazmak misüllü bir bedahete girecek. O zaman herkes ister istemez tasdik edecek. Müsabaka olmaz, imtihan fevt olur, kömür gibi bir ruh ile elmas gibi bir ruh beraber kalacaklar. Haşiye. Ebu Cehil-i La'in ile Ebu Bekir-i Sıddık müsavi görünecek, sırrı teklif zayi olacak. Elhasıl Kur'an-ı Hakim hakimdir. Her şeye kıymeti nispetinde bir makam verir. İşte Kur'an 1300 sene evvel istikbalin zulümatında müstetir ve gaybi olan semerat ve terakkiyat-ı insaniyeyi görüyor ve gördüğümüzden ve göreceğimizden daha güzel bir surette gösterir. Demek Kur'an öyle bir zatın kelamıdır ki bütün zamanları ve içindeki bütün eşyayı bir anda görüyor.
İşte mucizat-ı enbiya yüzünde parlayan bir lem'ay i'caz-ı Kur'an. Allahümme fehhimna esrarel Kur'an ve veffikna li hidmetihi fi kulli ânin ve zaman. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbena la tuâkhizna in nesînâ ev ahtâ'nâ. Allahümme salli ve sellim ve barik ve kerrim ala seyyidina ve mevlana Muhammedin abdike ve nebiyyike ve resulike nebiyyil ummiyyi ve ala âlihi ve ashabihi ve ezvacihi ve zürriyâtihi ve alen nebiyyîne vel murselîn vel melâiketil mukarrabîn vel evliyâi ve's sâlihîn. Efdale salâtin ve ezkâ selâmin ve enmâ berekâtin bi'adedi suveril Kur'an ve âyâtihi ve hurufihi ve kelimâtihi ve maânihi ve işârâtihi ve rumûzihi ve delâlâtihi. Vağfir lena varhamna valtuf bina ya ilâhena ya hâlikana bikulli salâtin minhâ birahmetike ya erhamer râhimîn. Velhamdülillahi rabbil âlemîn. Âmin.